Arkadaşlar merhabalar. Sergen Çifte Kaynaklar'daki kamp videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlayacaksınız, en son kamp alanından 2 saat kadar çevrede yürüyüş yapmak için ayrılmıştık. Güzel dere kenarından gayet keyifli bir yürüyüş yaptıktan sonra kamp alanımıza dönmeye başlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edelim. İyi seyirler. O ağaç sert Murat.
Evet şeyli. İnat ettim, keseceğim.
Sağlam koyman lazım bir yere. Kesecek mi baban ağacı?
Onları kesti.
Oo, bayağı kesmişim.
Bu kadar. Bu da bu kadar da kestik.
Nereden getirdiniz onları?
Ta oradaki yukarıdan.
Nereden? Yukarıdan.
Ta oradan.
Sen çıktın mı oraya?
Çıkmadım.
Baban çıktı. Baban da gitseydin, yardım etseydin ya.
Ben gitmedim ama.
Akşam yakacak mısın ateşi? Aha. İyi. Bunlar sağlam ağaç ya. Kayın mı bunlar? Gürgen mi?
Evet çok sağlam. Kırılmıyor bak. Şurada şey var ya.
Ha.
Ondan biraz sert.
Evet, bu akşam kampta ikinci gecemiz. Bu akşamki yemeğimiz güveç. Bu sefer et yok ama. He? Gülcan ne var?
Patlıcanlı güveç. Sadece patlıcan, patates, domates.
Niye bugün et yok?
Çünkü vejetaryen arkadaşımız var.
Onu düşünerekten.
<laughs> Onu düşündüğümüz için bugün etsiz yemek yapmaya karar verdik. Daha lezzetli.
Peki bu şimdi bu güveçte ne var şimdi?
Patlıcan, patates, kırmızı biber, domates ve soğan. O kadar.
Soğan.
Aha, sade.
İyi, hadi bakalım.
Şimdi ateşimizi yakıyor arkadaşımız inşallah.
Kolay gelsin.
Oraya gideceğiz. Güvecimizi üstüne koyacağız, pişireceğiz. Sonra yanına da bulgur pilavı var.
Bir de bulgur pilavı var.
Bulgurumuz var. Domatesli bulgur pilavı var.
Bir de fasulyemiz var.
Evet, bir taze fasulye yapmıştım ben. Bir de o var dünden.
Şimdi akşam oldu, herkes yemek derdinde.
Yemek uğraşır. Bizim bezimiz var orada. Bezimiz orada da
Ama evet, kendimde var.
Eski mi orada?
Aa, evet. Tanju pek işe yarıyor değil mi? Kestane zamanı geldi aslında.
Ben bir köyde yaşayayım. <laughs> Gelirsin.
Vallahi. Şu altlarına mı yerleşsek acaba? Güvecimizde yer kalmadığı için <laughs>
Dök dök, boşalt onu, boşalt. O çöker o. Tamam. Yay şimdi kenarlara. Üstü boş bile kalacak onun şimdi.
bir su getirsin mi? Ferzane suyu boşaltabilecek misin bir yerden?
Evet, evet.
Yavaş yavaş koy da çöksün aşağı doğru biraz. Altı tutuşmasın. Ha, koy. Tamam. Şimdilik yeter.
Kapat şimdi kapağı.
Sonra gene ekleriz. Tuzunu da sonra atarız.
O çöker. Hadi bakalım. Geçmiş olsun.
Hadi bakalım.
Evet. Ne oluyor şimdi?
<laughs> Akşam çekiliş var.
O.
Evet, çekilişte artık numaranızı veriyoruz.
Neler var?
Valla sürpriz hediyeler var. Artık akşam belirleyeceğiz onları.
Vay.
<laughs> Göreceksiniz bakalım.
Kaç bu?
Kaç numara? 68.
Numaranı unutma.
Çok iyi ya. Nereye düştü elime? 68 Gülcan.
Aynen. 68.
Gülcan. Ve artıya da çekeyim ben. Yok artık piyasada.
Bir çadırdan bir kişi.
Bir çadıra bir kişi.
Aha.
Tabii öyle.
Ne?
Öyle kaynak yapma yok.
<laughs> Diye.
Gülcan neydi soy isim?
Muhtaryan. 68. Unutmayın lütfen.
Evet. Ben yazıyorum zaten numaralarınızı.
Ha, tamam.
Akşam bekliyoruz ateş
Ben de
Tanju sen de çek.
başına.
çekiyorum.
Ateş başına. Siz de mi? Ayrı çadır mı?
Onun da orada.
Tabii benimki orada.
O ayrı çadırsa tamam tabii ki. Buyurun.
Evet, bakalım ne çıkacak. Çektik. 19.
Unutma. 68 19. Ferzane suyu götür hayatım.
Tamam, size yazdım. Alıyorum onu.
Attık. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Hadi başarılar.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kaçta başlıyor parti?
Haber veririz muhtemelen, herkesi çağırırız.
Tamam.
Kamp alanını dolaşmaya devam ediyoruz. Şimdi Murat'ın çadırını çekeceğiz. Gündüz gelme dedi, gece gel dedi ışıklarla beraber. Hakikaten gece bir başka olmuş Murat'ın çadırı. Kamptaki en renkli çadır diyebilirim. Oğluyla beraber burada. Çadır burada ama esas keyif burada abi. Bu bir haftalık odun var burada ya. Burada ateşimiz de yanmış. Nasıl kamp hayatı?
Güzel.
Seviyor musun?
Seviyorum.
Peki gece soğuk olmadı mı?
Yo.
Bu odunları da topladınız. Murat ne diyorsun abi?
Gayet güzel, güzel bir kamp.
Sen her hafta geliyorsun böyle kamplara.
Evet, kampları çok seviyorum. Bütün kampları değerlendirmeye çalışıyorum. Mümkünse katılım sağlıyorum. Bey Kamp'a teşekkürler.
<laughs> Reklamı da yaptık.
<laughs>
Bu arada Murat'ın birkaç tane Face grubu var değil mi?
Evet, evet.
Hangileri bunlar?
Kamp ve gezilecek yerler.
Evet, oralardan gezecek yerleri takip edebilirsiniz.
Facebook'ta. Evet, evet.
Bizim videolar da oralarda.
Oradan katılım sağlayabilirler, takip edebilirler bizi.
Sen ne zamandır geliyorsun bu grupla?
Grupla 2 yıldır beraberiz. İyi bir grup, iyi bir arkadaş grubu.
Evet, bize tesadüfen tanıştık.
Evet, evet. Grubun tamamı kampçı. Boş insan yok. <laughs> Evet, evet.
Aynen öyle.
Çok güzel bir grup. Arkadaşlar da sağ olsun çok iyi. Ozan Başkan sayesinde <laughs> gezmediğimiz yer kalmayacak.
Ama bu Beykamp'ta da yani yok yok. Tam teşkilat her şey. Yani kışın bile kalabiliyorsunuz. Bütün kamp malzemeleri her şey var yani.
Kamp dedim mi tam tekmilli bir şekilde hazır olman gerekiyor. Hem asıl hem yedek. Bir çadır daha kur desen bir çadır daha var arabada. Onu da kurabilirim.
2 tane çadır var.
Maalesef 2 çadır var.
<laughs>
<laughs> 2 çadır var, 2 tüp var, 2 ocak var, 2 mangal var. Her şey 2 tane.
Vallahi çaydan demlik de güzel. Mangal da büyük yani ha bayağı.
Evet, katlanabilir mangal. Fazla yer kaplamıyor.
Öyle mi? Katlanıyor mu?
Tabii tabii katlanıyor. Şöyle ufacık bir şey oluyor.
Ha. Çok bayağı da odun topladın sen bugün.
Bazı odunları topladık.
Baltamız, testeremiz burada.
Aynen öyle.
Balta olmazsa olmazın balta
Kesmeye devam.
Hepsi kasıda.
da. Hepsi nereden?
Hepsi kası.
Karşıdan topladınız.
Kası. Evet.
Sen derenin öbür tarafına geçtin mi?
Evet, karşı ormanda top.
Geçmedim.
Ha, orada biraz su var. Karşıdan getirdi baban onları.
Ama Murat hakikaten en renkli kamp senin çadır.
<laughs> Evet, teşekkürler.
Vallahi.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs> Ses kesildi bu akşam.
Evet, ses kesildi. Dün akşam biraz şeydi. Gelme telaşı vardı. Bugün daha rahat.
Akşam çekiliş mekiliş yapacaklar galiba ama.
Evet, bir çekiliş de var. Ona bir katılacağız.
Yarın gelecek misin yürüyüşe?
Yarın yürüyüşe bakarız. İlker'in durumuna bağlı.
Ha, zaten oradan da 5 kişi falan gelecek galiba.
Öyle mi?
Evet, fazla yok galiba.
Bakarız.
Bizim seninle bu ikinci kampımız değil mi? 3 oluyor.
3 oluyor. Üçüncü kamp.
3 oluyor. Vallahi biz de alıştık Bey kampa. <laughs> Aslında başka yere gidecektik ama.
Neyse.
Kaybolan şelale uğruna geldik buraya.
<laughs> Kaybolan şelaleyi de bulacağız. <laughs>
Bulacağız, bulacağız. Bu arada yarın yürüyüş yapacağız. Burada bir şelale var. Kaybolan şelale. Bakalım oraya yürümeyi düşünüyoruz arkadaşlarla.
Of. <laughs> Şimdi pazar dedin, of dedim ya.
Vallahi.
Evet. Pazartesi kızın okulu var.
İş var. Tahsilat var. Ödeme var.
Yok, cuma günü o ya. Bu cuma hepsini bitirdim, kafam rahat. Cuma'ya kadar kimse aramaz beni ya.
Öyle mi?
Arıyor. Abi ödeme var mı? Lan olsa göndereceğiz de niye arıyor yani?
Unutmuşumdur diye arıyordum.
Yine de bir hatırlatalım.
Kampın en renkli çadırı abi. Murat'ın çadır.
Evet. Evet abi.
Diskotek gibi burası vallahi.
Evet abi.
Burası renkli çadır ama Mehmet abinin çadır da sanki içeriden böyle döner yanar döner
<laughs>
Evet.
ışıklar çıkacak gibi.
Yanıyor böyle.
Ya Murat abi ışıkları aküye mi bağladın?
Işıl ışıl.
Küçük mini akü var.
Ya direkt ona bağlı.
Hı. Dün sabaha kadar yandı böyle. Bugün de sabaha kadar yanacak. Söndürmüyorum ben.
Şey değil mi? 12 volt. 7 amperlik.
Ha sen dedin ya 12 6.
Hı hı.
Burası dolu. Biz de Tanju Bey niye gelmiyor diyoruz.
Ondan aldım.
Vallahi biz burada muhabbet ediyoruz. Gelin.
Tanju Beyler,
<laughs>
Aleykümselam.
Beşiktaşlılar hepsi burada.
Gel Gülcan gel.
Gel.
Ben Tanju Bey Beşiktaş derken Tanju abi Beşiktaşlı değil mi?
O Galatasaraylı.
Eyvah.
Az önce güveç yapıyor Ozan abi.
Arkadaşlar sizi seviyorum.
Hadi size iyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Az önce Ozan abi güveç yapıyor.
Ya nefes bile alamam yani böyle bir yerde.
Gel gel gel.
Ya güvecin kapağını dedim
<laughs>
Gel buraya, ben varım yanında.
kapatıp un hamurla kaplaman lazım dedim.
Yok yok ya. Adam renkli takım için çağırıyor. Aha.
Doğru. Sonra ben mi geldim
Arto abi.
Dedi
aklınıza?
Ya!
ki un yok ki dedi. E dedim dökmeyeydin unların hepsini orada.
Allah Allah! Eskişehir'e gittik, Eskişehir'e.
Ben aldım aklınız hep ben geleceğim herhalde bundan sonra.
Unların hepsini dedim dökmeseydin orada vardı.
Yemin ediyorum o yumurtaları acıyorum. Daha fazla vuracaktım böyle bir.
Hangi yumurtaları?
Benim kafamı hani...
Bu komik un yumurta hikayesini hatırlamak için biraz geriye Despot Koyu'na gidelim. Bakalım Despot Koyu'nda neler olmuş.
Evet, bunları, yumurtaları atacaktın daha fazla ki onlar böyle yapacaktı.
Siyah beyaz, siyah beyaz yumurtalar değil mi?
Siyah! Siyah.
Kafamda yediğim yumurta unlar şaka gibi.
Bunlar zaten siyah beyaz
Hala duruyor
Vallahi
yumurtalardı ya.
videolar yani.
efsaneydi ya.
Hayatımda hiçbir zaman unutmayacağım.
Vallahi efsaneydi.
Güzel oldu ama değil mi?
Efsaneydi abi ya.
Bugün de un arıyor. Dedim hepsini orada attın unları. Ne yapmasaydın biraz ayırsaydın unlardan.
Vallahi.
Ateşiniz ne kadar güzel olmuş. Vallahi.
Ama olsun bak güzel bir anı kaldı.
Evet.
Evet, hiçbir zaman unutmayacağız.
Mümkün değil.
Kesin.
İmkansız.
Herkes bak hatırlıyor.
<laughs> Net. <laughs> Net.
Allah'tan su vardı da yıkanabildim. Bir de olmasa denizde o saatte.
Evet. Evet. Evet.
Tanju bayrağımız duruyor değil mi?
Tabii ki arabanın
Duruyor.
Yarın bir sürpriz yapalım bu
<laughs>
arkasından falan.
arkadaşa. Mutlu uyansın yarın.
Tanju abi.
Evet.
Yemin ediyorum arabada yedek bayrak var bak.
Doğru.
Var var. Sen az sabah kalktığında bir bakmışsın gök siyah beyaz.
Doğru. Vallahi doğru.
Yok biz öyle asma masma değil, çok daha güzel orijinal bir şey
Söyleme abi.
Çiğ köfte ne zaman
tasarladık.
Vallahi nöbet
başlıyorsunuz?
Başlarız bu akşam.
tutarım bak o bayrağın başında.
Başlarız birazdan.
Sabaha kadar nöbet tutarım.
Siz mi yoğuruyorsunuz?
Evet.
Kül ederiz onu. <laughs> Nasıl?
Senin için.
Ben uyumuyorum abi.
Ay. Ana
Hiç uyumuyorum.
<laughs>
söndü. Gel nereye ya?
Ben bayrağımın yanına gidiyorum.
Alkol değilmiş o demek ki, söndü ateş.
Biraz.
Seni kandırmışlar.
Abi harbiden ne o döktün söndü ateş.
O döktün de alkol.
Vallahi ya.
Ezel aleyhisselam.
İçinde suymuş, şalgam var.
Öyle mi?
Ee,
Neydi?
Ben orada nöbet tutacağım arkadaş.
Ezel aleyhisselam. Şarap şarap.
Aa.
Anladım ben.
Tamam ben de geliyorum.
Alır şimdi.
Sinyal alındı.
Abi sen niye söylüyorsun ya? Söylemesene abi ya.
Ateş de bayağı
Mesaj
Öyle sansın
kuvvetliymiş ha, sönmedi.
alındı mesaj.
o değil yeter. Ne yapacağım ha orada duran bayrağı yakıp ağaçlara yazık.
Yani.
Artu abi ciddi misin be?
Yok be abi, sen baktım reaksiyon veriyorsun, ben de işleyeyim bari dedim. <laughs>
Sen şimdi sabah kalktığında bayrağın yerine başka bayrak göreceksin orada.
Ama bir sürpriz yapacağız sana ya.
Ne görecek? Sarı kırmızı mı?
Ya biz aslında orada şeyde
Sarı kırmızı görecek.
<laughs>
yapacaktık da adamın kalbine indirmeyelim diye.
Bak geldim burada da
Vallahi
Saros'ta
ateşle oynuyorum.
yaparlar ha.
yapmadık yani.
Sana bir sürpriz yapabilirler.
Despot'ta yapacaktık. Hadi yapmayalım dedik.
Hayır,
Adamı üzmeyelim şimdi.
Ekim'in 17'sinde Tanju'nun doğum günü.
Ona göre hazırlanın lütfen.
Oho, o zaman
Çuvalla gelin unu çuvalla gelin.
Hazırlanın yani.
Abi biraz da saç çıkaran formül olsun.
Siparişleri alalım. Ne lazım? Kek mi lazım? Pankek mi lazım? Ne yapacağız?
İşte bol yumurtalı böyle.
abi
Abi
Abi yaz
17 Ekim.
yumurtayı kıracağız da yumurta durmaz ki.
olsa hadi neyse.
17 Ekim program yapıyoruz o zaman abi.
Çok iyiydi.
Şey, bir şapka geçiririz, ortasını açarız böyle dökülmez.
Öyle mi yapalım?
<laughs>
Topik atarız abi.
Ha, o da olur, evet, pat küt.
Topik atarız.
Hem de pazar gününe denk geliyor Tanju.
Oo.
Yandın.
O güne bir
<laughs> Doğum günü.
Demek ki cuma, cumartesi, pazartesi
etkinlik düzenleyelim.
Kesinlikle.
kamp patlatmak lazım.
Başkanım.
Aynen kamp atıyoruz.
Ozan Başkanım bir kamp düzenleyelim o güne.
O günü de Tanju abi düzenlesin artık.
O tarihlerde biz başka yerde olabiliriz yalnız.
Baş yokuz <laughs> diyor.
Kendini garantiye alıyor.
Hayır, biz inisiyatifi ayarlarız. O tarihte kamp var deriz.
Her zaman.
Yok, hanım izin vermiyormuş bu sefer, beraber geçireceklermiş.
İş burada bitiyor. Yo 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 verir. Nasıl o kekle yumurta o ana geldiyse buraya da gelir yani.
Kesinlikle.
Biz gideriz diyor.
O yüzden o kampa gelmek zorunda Tanju abi.
<laughs> Ama kekle yumurta yazın oluyor abi, kışın olur mu?
Yapma ya.
Sen boş ver kekle yumurta.
Kekle yumurta.
Biz daha şeyler düşündük yani.
Turşu yaparız abi.
Sana daha güzel sürprizler hazırlayacağız.
Evet evet.
Aynı şey olmaz.
Belki pizza yaparlar.
Olabilir.
Yo yo, bence dondurma daha makul yani.
Hadi be, buz keser.
Aa evet.
<laughs> 17 Ekim dondurma günü.
Ben buldum. Ama burada değil misin?
Yanına ketçap, mayonez sıkıyoruz böyle.
Burada yok musun Tanju abi? Burada yok musun?
Oluruz oluruz, merak etme. <laughs>
Bilmiyorum vallahi.
O günü artık yap.
<laughs>
Sen yap bu programı da artık.
Ay.
Tanju abi etkinliği sen yap, biz gelelim.
Yok abi, bu iş sakat.
Yok, o öyle olur mu?
Of be abi ya.
Kendi ayağını çukura atar mı?
Adam kendi ayağına sıkar mı bile bile ya?
Bile bile gelir miyim ben ya?
Ondan sonra adam böyle nöbet bekleyecek.
Ayağını çukura sokmaz abi.
Bana ne atacaklar, ne
O zaman
Tabii ulan.
yapacaklar?
Kendim ettim, kendim buldum.
Ha.
başkanım iş bize düştü.
Bile bile lades.
Bacı yolunu.
Tanju abinin bilmediği bir yeri bulmamız lazım ama.
Yo yo yo.
Ben size tüyo
Sinyali buradan alacağız.
Öyle mi?
veririm direkt. Evet.
Evet.
<laughs> Düştün elime.
Sinyali sen vereceksin, biz oradayız.
Biz
17.
17 Ekim ha.
askerde şey vardır. Bu yüzden düşme, çift rakama düşmede hani yıkarlar, ederler, sularlar ya. Biz kış mevsimine denk geldik. Yüzden düşmeye, 99'dan düşmeye. Bizi yıkacaklar. Kaçar yok. Yıkanacaksın. Neyle yıkacaklar abi? Öğlen yemek yenildi. Bulaşıklar, o yemekten kalan işte tencerelerden kalan yağların hepsini bir kovaya doldurdular. Bulaşıktan kalan suları bir kovaya doldurdular. Harmanladılar. Yemek suları, bulaşık suları falan filan hepsini.
Aha.
Yani onu biz bilmiyoruz ama o olayı bilmiyoruz.
Ha, sonradan öğrendiniz.
Biz 6 kişi miyiz neyiz? Atmışlar bu büyük dolaplar var ya, dolabın altı daha soğutuculu ya o şey dolapları, kasap dolapları falan.
Evet.
Onun altına atmışlar abi. Bir de çakı gibi yapmışlar ama buz gibi. Tenekelerle, yağ tenekelerinde. Hepsi buz gibi olmuş. Bizi bir çağırdı, dediler komutan çağırıyor sizi. Kim? Şu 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 falan. İşte bizim 6 kişiyiz yüzden düşecek olan.
Devam. Sen nereye kayboldun abi?
Gel abi.
Buraya.
6 kişiyi yüzden düşecek olan. Abi bizi tam böyle bir şöyle şey var, bir su akan bir şey var. Onun oraya çağırdılar.
Gel abi.
Dedi komutan gelecek, bir bekleyin.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Herhalde sizi çağırdı. Abi arkamızdan o suları böyle bir indirdiler, o yağlı suları.
Ay.
Yemek bulaşık suları, yemek yağları, o gün de ne nohut mu, fasulye mi ne onun suları. O yağlar, o sular böyle kafamızdan aşağıda. Yemin ediyorum artık 3 saat mi 4 saat mi ne banyodaydık. O yağlardan arınmak için.
Sen dua et bak. Beterin beteri var.
Evet bence de.
Hayır, ben bunu diyorum ki acaba Tanju abiye yapabilir miyiz?
Tanju abi sen 17 Ekim'i bekle. 17 Ekim.
17'si hem de Ekim'in.
Ben o gün yokum.
Şunun şurasında bir şey kalmadı.
Yokum ben o gün.
Havada soğuk.
Ya. İrtibatta kalalım.
Evet.
Gülcan Hanım.
Aa, hadi gözün aydın.
O tarihte
<laughs>
Ne olmuş?
nerede olduğunu bilelim.
Telefonu olmuş.
Hı.
Daha başarılı bir su deneyimi istiyorsun demek ki.
Düştü ya suya.
Ne yaptın abi?
Artu abi.
Mangala mı çevirdin?
İrtibatta kalalım.
Şimdi gündüz çektiğimiz çadırı bir de akşam görelim şöyle.
Buradan. Ben şuradan.
Görüyorsunuz burada bacası da var. Duman da
Sağlam.
Şuradan.
çıkıyor.
Bu da.
Bak sen de dikkat et yalnız şu.
Öyle.
Bakın.
Gelmişim.
Şimdi burada film izleyeceğiz çadırın kapısında.
<laughs>
Şuradan.
Oo.
Oradan aşağı.
İyi görmedik mi? Güzel ıslanmıştır burada tabii. Bak şuradan. Kesin.
Sen şöyle ışığını ver, bu kadar netli.
Yok.
Bardağınız var mı?
Evet, Necati'nin çadırını bir de gece karanlıkta görün. Bakın. Bir numaralı çadır vallahi kampın bir numaralı çadırı.
Bardağınız var mı? Çay doldurayım size. Yok, hiç iş yok.
Ha.
Girmiyorlar ya. Sıcak ya içerisinde.
Odunumuz da var burada.
Kaç yaşında?
Ben mi?
Sobamız da var. Demliğimiz de var.
2 gündür buradayım. He, kalabilirim ya.
Postlarımız burada.
Ya şu çocuk insanlar aşk
Aa, İçeride soba da yanıyor.
Sebahattin Ali'nin kitabı da burada. O.
Oo, hamam gibi burası.
Işıklarımız.
Amma sıcak.
İşte bu da çadır, bizimki de çadır.
Oo. Kestane zamanı sana gelelim biz.
Ya üzerine şunu. Ha tabii ki abi. Abi yani
Aa.
yok, biz de aynı anda. Ne çözemedim ya, lanet olsun, benim canımı sıktı ya. Ne güzel yiyordum her şeyimi ya. Değil mi diyor? Ya öyle.
Evet.
Abi ben
Yengen nerede?
Ha?
Yengen nerede?
Ya ben kazak yapıyorum. Ne işin var?
Gerçek mi?
Ben kazak yapıyorum. Gözlemle birlikte buluyorum. Şaka yapıyorum. Ben de kamp attım.
Işığını kapat bakayım.
Bunu da kapayım mı?
Neyse. Kapat bakayım onu. Benim ışığım zayıf kalıyor.
Kapatayım mı?
Yok.
Sonuna ağaca dikkat et. Böyle böyle az az böyle az böyle az az. Kurtarıyor abi arka. Gel az böyle az yavaş. Evet. Güzel. Sen de abi.
Ve bir kampın daha sonuna geliyoruz. Yavaş yavaş kamp alanından ayrılıyoruz. Artık bakalım bundan sonra nerede, kimlerle olacağız? Başka yerlerde görüşmek üzere derken videomuzun sonunda her zaman olduğu gibi kamp içinde çekilen fotoğraflarla 3 günlük kampımızı şöyle bir hatırlayalım.
Son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Ve ne yapıyoruz? Doğada sadece ayak izlerimizi bırakıyoruz.